Napolyon Bonaparte. Düşmanlarım çok fazla, hiçbiri dengim değil. Zeytin ağaçlarının gölgesindeki İtalya asla fethedilemez dediler. Firavunlar ve krallar ülkesi Mısır asla boyun eğmez dediler. Ormanlar ve kar alemi Rusya asla geçilemez dediler. Şimdi hiçbir şey söyleyemiyorlar. Benden ölüm gibi, bir doğal afet gibi, gök gürültüsü gibi korkuyorlar. Diyorum ki ben Napolyon'um, imparator benim. Diyen Napolyon'a sen mi büyüksün yoksa Fatih Sultan Mehmet mi diye sorulduğunda şu cevabı vermiştir. Büyüklükte ben onun çırağı bile olamam. Çünkü ben kılıçla zapt ettiğim yerleri henüz hayattayken geri vermiş bir bedbahtım. Fatih ise fethettiği yerleri nesilden nesile intikal ettirmenin sırrına ermiş bir bahtiyardır.